Evet, iyi akşamlar öncelikle. Özel bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz? Sizinle başlayalım isterseniz Müjde Hanım.
Öncelikle bizi duyuyor musunuz buradaki sesten?
Bir daha
Duyuyorsanız tamam.
Biz sizi duymuyoruz mesela.
Evet. Ağzını okudum.
Evet, geceyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla özel bir gece, güzel bir gece. Biraz önce de konuştuk. Ben bayağıdır defileye gelmiyordum. O yüzden de heyecanlıyım. Eski mesleğim ne de olsa. Heyecanla bu güzel işbirliğini, birlikteliği, tasarımları görmeyi bekliyoruz. Bakalım.
Evet, aynı şekilde, aynı soruları sormasaydınız keşke. Aynı şekilde biz de bakalım gece nasıl olacak merakla bekliyoruz tasarımları özellikle.
Sizi soralım o zaman. Dizi nasıl gidiyor?
Valla sezon finaline yaklaştık artık. 3 bölümümüz kaldı. İşte son sürat oraya doğru ilerliyoruz. Gayet keyifli gidiyor. Bir ara vereceğiz. Seneye tekrar tam gaz devam ederiz herhalde.
Finalden sonra peki bir tatil planınız var mı? Yazın neler yapacaksınız?
Vallahi daha planlama fırsatı olmadı ama iyice bir dinleniriz herhalde. <laughs>
Müjde Hanım'la konuşmuştuk bunu. Kendisi tatil yapacağını söylemişti. O yüzden size soralım.
Teşekkür ederim. Yani evet, tatil yapacağız. Benim her sene vazgeçemediğim bir Datça'm var. Temmuz ayında Datça'da olacağım. Öyle. Onun dışında da ufak tefek yerlere kaçarım gene.
Benim ilk defile deneyimim <laughs> Sibel abla gibi. O yüzden aşırı heyecanlıyım. Böyle bir işbirliği de çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum.
Peki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok mersi.
Müjde Hanım, kolyeyi görebilir miyiz? Kurşun gibi görünüyor ama kolye. Acaba bir kurşun mu var orada?
Yok.
Ucunu göremediğim için. Bir anlamı var mıdır yoksa bu birisini atacak mı?
Yok. Gülşen Gürsel beni giydirdi. Stil danışmanım. Onun kolyesi. Ben bugün eve gidemedim. Bütün üstüm ona ait.
Çalıştığımız için.
Dolayısıyla küpeler, yüzükler, bir tek ayakkabılar benim. Onu Gülşen'e sormak lazım. Onun kolyesi. Bir anlamı yok yani.
Kimseye ok atmıyoruz mu diyorsun?
Yok.
Apo'nun hediyesi.
Ay harikasınız vallahi. Ne güzel de bulup buluşturup hemen bir şey sorup.
Tabii tabii. Tabii oradan oraya getirdim.
<laughs> Evet.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben fotoğraf